Merhaba arkadaşlar. Şimdi bizim kuşumuzu gösterdim. Bakın kuşumuz böyle. Yeni çıkarttık.
Kendini çok fazla öne itme.
Şimdi son bakın televizyon izliyoruz. Şimdi kuşum
Ağırlığını dengelemelisin Kerem. Ama Elif sürekli bana karıştığın için yapamıyorum.
babacık babacık Boncuk, ismi Boncuk.
Tamam tamam, karışmayacağım Kerem.
Bakın salıncağı da Boncuk.
Elif bak, araban burada.
Boncuk ne yapıyorsun? Boncuk. Bu kadar yeter arkadaşlar. Dinlendi birazcık. Çıkarttık dışarı. Çıkarttık dışarı. Evet, burası büyük oda. Burası yani yatak odası. Yatağımız da burada. Burası da şöyle göstereyim size ben. Gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.